Hastam var, hasta olmak istemeyim ben.
Heh.
Ağır hastam var evde.
Ağır hasta var evde.
Evet, felçli ağır hastam var.
Burada insanlar dip dibe, çok yakınlar.
Çok yakın, nefes nefese gelirler. Ne yapalım be kızım?
Niye bu kadar sıkışık duruyorsunuz? Gelmeyin mi?
Mecbur, bir çalışanım yok evde. Çalışanım yok. Çocuklar işe gidemiyor. At arabasını koşamıyor. Mecbur gelirsin işte.
Durumun ciddiyetine varın.
Amcacım şurayı bir açın, gözünü seveyim ya.
Kendi sağlığınız için bu uyarılar.
Sıra bekliyoruz işte, ne yapalım, bir an önce herkes istiyor olsun yani. Bitsin bir an önce. O yüzden yani.
Uyuyorlar mı sıraya?
He?
Uyuyorlar mı sıraya beraber? Uzakta.
Uyumuyorlar, herkes nefes nefese. Ama ne yapalım işte, herkese anlatıyoruz, anlamıyor.
Peki ya hastalık bulaşırsa? Korkmuyor musunuz?
Bulaşırsa korkuyoruz, öyle gideceğiz işte.
Evinden 155'i ara, sana gerekli yardım gelecek, tamam mı? Polis ve mensupları, kaymakam, bunlar çalışıyor senin için, tamam mı?
Ya şimdi yoğunluk var, kalabalık var. Milletin mesafeli olması gerekiyor. Millet de bakıyor bir an önce parasını alsın veya işlemini yaptırsın, çeksin gitsin. Bu yani.
Kimse dikkat etmiyor.
Dikkate kim çekecek? Hepsi gariban. Bakıyor bir an önce işlemini yaptırsın, evine gitsin. Kimse bebesini bırakmış, kimse hastasını bırakmış gelmiş. Yani dilerim ne kadar mesafeli olursa, ne kadar şey olursa bizim açımızdan daha şey. Ben ister miyim buraya geleyim? Ama ne yapacağım, mecbursun.
Açın arabayı biraz bir metre açık bırakalım. Bayanlar! Ablacığım duyuyor musunuz? Geri doğru açın. Aç geri doğru.
İş sahamız yok. Ne yapalım? İşimiz yok. Her yer kapandı. Fırında ekmek sayısı düştü. Patron işten çıkardı bizi. Ne yapalım? Sen söyle, iki tane kızam var evde. Ne yiyecek bunlar?
Sosyal mesafe diyorlar mesela koronavirüse karşı.
Evet. Ya zaten hepimiz öleceğiz. Bu bir gerçek yani. Dünya ölüyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Alacağın para onu ölmek daha mı iyi? Senin canından daha mı kıymetli? Hiçbir şey senin canından kıymetli değil. Biraz duyarlı olalım ya. Yardımcı olun, bize yardımcı olun. Gece gündüz çalışıyoruz, sizin için çalışıyoruz.